Gel hocam. Taktım taktım.
Yani e, tozdan ziyade damlacıklar tabii ki o bölgeye, sakallı bölgede daha fazla kalabilir. Ama bununla ilgili hani teorik bir e, çalışma e, vardır diyemem. E, ama düşündüğünüz zaman yapılmış bir çalışma vardır diyemem. Ama teorik olarak e, tabii ki o bölgelerde damlacıklar daha uzun süreli kalmasına sebep olabilir. Kişi elini e, sakala değdiği zaman da ondan sonra ağzına burnuna götürdüğünde yine enfeksiyonu e, yaymış olabilir. E, sakalla ilgili söyleyebileceğim şey ise sakallı olan kovid on dokuz tanısı almış hastalar e, da özel maskeler kullanılıyor. Çünkü biliyorsunuz maskeyi usulüne uygun kullanmamız lazım. Yani maske burunu kapatacak, yanları ve alttan da kapalı bir şekilde olacak ve e, soluk alıp verdiğiniz zaman da o damlacıkların dışarı çıkması engelleyecek. Ama sakal olduğu zaman boyutuna bağlı olarak değişmekte ve hatta Dünya Sağlık Örgütü bu şekilde e, sakallı hastalar için, kişiler için daha doğrusu, bunu da kapsayacak farklı formlarda sakallar, maskeler geliştirmiş durumdalar. Bu tip maskelerin kullanılması önerilmekte. Yine aynı şekilde kovid on dokuzlu bir hastayla temas halinde olan, işte ev içi temaslı olabilir, sağlık personeli olabilir. Bunlar da sakallılarsa sakallara uygun olan maskeleri kullanmaları daha doğru olacaktır.
Ee, virüs nerede yaşıyor onu biliyorlar mı? Yani birileri bir şey cümle kuruyor. Virüs nerede yaşıyor? Canlı hücrenin içinde yaşıyor. Saçın içinde yaşayıp da ya da bir kılın içinde yaşayıp da oradan patlayarak gelişen daha bir virüsü henüz literatür yazmadı. Yani birinin sakalına bıyığını kestirmeye hedef koyduysa aklına ve bunu da sosyal medyadan bak ben söyledim yapıyorlar demeyi düşünüyorsa uyduruyor. Konuştuğumuz enfeksiyon korona üst solunum yolları. Demek ki ne olması gerekiyor? Ağızdan burundan gelip akciğerlere doğru inmesi gerekiyor.
El nasıl e, mikropla temas ettiğinde ağzımıza götürdüğümüzde bulaştırıyorsa, e, bıyık, sakal, saç, işte onlar da e, Bir süre belki, kısa bir süre mikrobu tutuyor ve belki de bulaştırıyor. Yani belki. Olmaz demiyorum ama zor ihtimal. Ama asıl önemli şey burada el. Elleri temiz tutmak lazım, kurulamak lazım. Tıraş olabilirler yani, berberlerimiz çalışıyor. <laughs> Rahat tıraş olabilirler, problem yok. Ama çok da şey değil. Yani öyle panik yapacak bir şey değil. Ee, önemli olan o on dört maddenin e, kendimize düşenini uygulamaya bakmak. Ondan sonra da sakin olmak. Şimdi, şimdi bazen e, biz millet, milletin vekiliyiz. Önce milleti koruyacağız, sonra kendimizi. E, çıkarmamız gereken de acil ve hayati kanunlarımız var. Onları da çıkarmamız lazım. E, biz burada kendi kendimize tedbirlerimizi alacağız. Mesafeli duracağız, birbirimize uzak duracağız, tokalaşmayacağız.
Temizliğine dikkat ettikten sonra, günlük <laughs> banyoları yaptıktan sonra herhalde bir şeye gerek yok. Yani saç sakal ona bakarsın, bayanların saçı uzun yani, o zaman saçı uzatmaları <laughs> gerekiyor. <laughs> Yani temiz, temiz banyolarını yaptığın, temizliğine dikkat ettikten sonra öyle bir sorun olmaz inşallah.
Burada başka var mı? Oo,
Selamun aleyküm abi. هاي المشتري هون.
Önlemimizi aldık. Havlu aldık, kağıt havlu, tek kullanımlık havlu.
Hı, önlemleri soracağım abi. Ne, neler yaptınız diye.